Hazreti Ömer'in naklettiğine göre Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki, ameller niyetlere göredir. Herkese niyet ettiği şey vardır. Bu nedenle kimin hicreti elde edeceği dünyaya veya evleneceği bir kadına ise onun hicreti hicret ettiği şeye olur. Ebu Musa el-Eş'ari şöyle anlatır. Bir adam Hazreti Peygamber aleyhisselama geldi ve şöyle dedi. Kimisi ganimet için savaşır, kimisi şan ve şeref için savaşır, kimisi de cesaretteki mevkisini göstermek için savaşır. Allah yolunda olan kimdir diye sordu. Peygamberimiz aleyhisselam şöyle buyurdu. Kim Allah'ın sözünün en yüce olması için savaşırsa, işte bu kimse Allah yolunda olur. Sehl bin Said es-Saidi radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhisselam müşriklerle karşılaşıp savaştı. Bu arada Resulullah aleyhisselamın ashabının içerisinde bir kimse vardı ki Resulullah karargahına çekilip karşı tarafta kendi karargahına çekildiğinde köşede bucakta düşmandan geri kalan ne varsa kılıçtan geçirmeden bırakmazdı. Bu yüzden kendisi hakkında bugün falancanın çabaladığı gibi hiçbirimiz çabalamamıştır denildi. Bunun üzerine Resulullah aleyhisselam dikkat edin, bakın bu adam cehennemliktir buyurdu. Ordudan bir kimse de ben sürekli onun yanında olacağım dedi ve kendisiyle birlikte savaş meydanına çıktı. Durduğunda onunla durdu, koştuğunda onunla koştu. Sonunda bu adam ağır bir şekilde yaralandı. Dayanamayıp ölümünü çabuklaştırdı. Sivri ucu göğsüne gelecek şekilde kılıcını yere koydu, üzerine yüklenerek canına kıydı. Bunun arkasından kendisini takip eden kimse Resulullah Aleyhisselam'ın yanına çıktı. Senin Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik ederim dedi. Resulullah Aleyhisselam ne oldu buyurdu. Az önce cehennemlik olduğunu söylediğin adam. Halk bu sözü garipsedi. Ben de ben sizin için bu adamı takip edeceğim dedim ve onun peşinde savaş meydanına çıktım. Sonra ağır bir şekilde yaralandı. Dayanamayıp ölümünü çabuklaştırdı. Sivri ucu göğsüne gelecek şekilde kılıcını yere koydu. Üzerine yüklenerek canına kıydı dedi.
Resulullah Aleyhisselam bu adam hakkında bir kimse insanlara göründüğü şekliyle cennetliklerin amelini işler, halbuki o cehennemliktir. Yine bir kimse insanlara göründüğü şekliyle cehennemliklerin amelini işler, halbuki o cennetliktir buyurdu.